Ee, çok güzel. Biz de destek olalım, yardımcı olalım kendilerine ve bu şekilde başarıları devam etsin. Temennimiz o.
Diğer öğrencimiz geldi geçen bir güreşlerde çok gelişmiş.
Öyle mi?
Tabii böyle boy atmış, böyle gelişmiş.
Tabii oradaki oradaki okuldaki tabii okul farklı olur.
Evet, tabii o, o, o zaman bakımsız Tarzan gibiydi.
Profesyonel hocalar.
Böyle şeydi ama çok güzelleşmiş.
Bir de bunlar tam gelişme çağında. Şimdi ne kadar çok yatırım olursa o kadar bunun karşılığını verirler.
Evet. Ne güzel şey var. Her gittiği yerde ondan bahsettiler yani.
Ne güzel.
Hep şampiyon oluyormuş.
Evet, ne kadar güzel. İşte e, bir elinden tutan olursa, bir, or, bir ortam sağlanırsa mutlaka bu tarz e, başarılı çocuklar ortaya çıkıyor. Ve o geç, bu sene de yine ben o güreş e, programına katıldım. Ne kadar güzeldi. Yani hem e, veliler, aileler çok heyecanlıydı. Çocuklar hakeza öyle. Tabii en önemlisi de bu gençlere e, centilmenlik e, ruhunun e, işlenmesi çok önemli.
O
Hani e, Ulu Önder'in dediği gibi gerçekten öyle. Yani sporcunun zeki, çevik ama en önemlisi de ahlaklısı en önemli bence. Yani bir spor adamının, sporla uğraşan bir insanın e, ahlaklı olması e, çok çok güzel bir şey. Centilmen olması çok güzel bir şey. E, sporla centilmenlik birbirine çok uyan, çok yakışan bir e, davranış. Sporcunun en temel özelliği centilmenliktir bence. Onun için eğitime devam, spora devam ama centilmenlik ve e, centilmenlik ruhuyla devam edeceğiz.
Güreş sizin de galiba efendim ilgi alanınız ve siz de siz de güreştiniz galiba.
Evet. Evet, yok ben güreşmedim. Yani biz, ben güreştim. Bizim bizim Kahramanmaraş'ta, hocam da e, bilirler.
O da güreş yer olmaz.
Evet. Bizim Kahramanmaraş'ta ya ben profesyonelce yani o şekilde böyle bir imkanımız olmadı hiçbir zaman. Ancak e, düğünler de dahil bizim orada daha önceleri düğünlerde bile güreş müsabakaları düzenlenirdi.
Amatörce tabii.
Dolayısıyla veya iki, iki baba bir araya geldi mi yanında çocukları varsa hadi bakalım bir güreşin derler bizim orada.
Evet.
Yani biz daha böyle ama benim güreşe karşı gerçekten e, özel bir sempatim vardır. Her zaman atasporumuza karşı tabii e, bizim Maraş e, bölgesinde, Kahramanmaraş bölgesinde e, ve çok tabii milli sporcular e, yetiştirdik o bölgede. Hala da var e, nitekim. Ve e, çok özel bir e, ilgi vardır güreşe karşı. Ben bu bölgede de e, bu ilginin fark ediyorum, görüyorum. Çünkü aynı heyecanı e, o O bölgede görülen aynı heyecanı ben burada da bakın etkinliklerde görüyorum. Aileler büyük bir heyecan ve büyük bir şey içerisinde. Ee, yani ilgi ve alaka gösteriliyor. Bizim bakın kış boyu hocam sağ olsun büyük destek sağladı. O, o okullara ciddi talep oldu. Şimdi yaz okullarımız olacak. Onlara hakeza öyle talep e, sağlanıyor. Beni daha çok sevindiren e, çocuğun, e, yavrumuzun e, hem de şeyde başarılı olması, derslerinin de başarılı olması.
Derste de başladım.
Yani zaten e, dikkat edin, e, bazen şöyle bir algı söz konusu oluyor. Yani sporla uğraşan çocuğun derste başarısız olacağı e, gibi bir algı söz